Yani şu iki soru geliyor aklıma. Bir, 3 Temmuz, 5 Temmuz, 8 Temmuz neyse bir para politikası kurulu tarihi öncesi bir faiz artışının gelme ihtimalini bekler misin? Çünkü gerektiği zamanda ve ölçekte yapacağım bunu diyor. Çünkü bu hakikaten şu anda işleri çözmüş görünmüyor. Buna bakıp bir hamle daha yaparlar mı? Zamandan önce, yani para politikası kurulundan önce.
Yani inan bilmiyorum.
Bilemem.
İnan bilmiyorum.
Bilemem ama yapsalar fena olmaz diyorsun. Yani düzeltecek yatırım.
Yok, demiyorum. Demiyorum. Yapsalar fena olmaz değil. Yapsaydılar diyorum.
Ve yapsaydılar eyvallah. Şimdi ben sonrasına bakıyorum.
Yani yapmadılar, yani yapsaydılar. Hatırlarsan ben buradan Powell'a da aklın neredeydi diye buradan <laughs> densizlik ettiğimi bilerek söyledim. Yani 25 baz puan ya, ama 25 baz puan arttırınca arkasından 75 75 75 geldi.
O dinlemiş seni, dinlemiş.
Ona da söyledik aklın neredeydi diye.
Evet.
Şimdi aynı şey burada da geçerli. Yaparlar mı? İnan bir fikrim yok.
Peki.
Yapsaydılar. Yani neden yapmazsın?
Yap.
Yaptılar diyelim. Kaç yapacaklar? 20 mi yapacaklar? Ne işe yarayacak? 25 mi yapacaklar? Aklınız neredeydi? 30 mu yapacaklar? Hay Allah, kaçtı bir yıl? 23'ten 26'ya çıktı kur. 26'dan 23'e indirdik. Başarı mı? İnecek mi? O da ayrı bir mesele. Neden? Yani zamanında ya ısrarla hep söylediğim bir şeydir.
Ayrı mesele tabii.
Piyasaları yönetmek hakikaten bir zanaatkarlık gerektiriyor. Ehil insan gerektiriyor.
Tamam.
Tecrübeli insan gerektiriyor. Neyse.
Bir şey.
Yani Sayın Şimşek tecrübeli dedik ama etkisi ve yetkisiyle ilgili biraz sıkıntı oldu.